Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber büyük bir antika pazarına gidiyoruz. Bu pazarda figür standları da var arkadaşlar. Orada Sonic'le alakalı bir şeyler arayacağız. Hani sadece figür olmak zorunda değil aslında. Sonuç olarak Sonic de hani 90'ların karakteri, eski bir karakter. Hani Sonic'le alakalı oyun bulabiliriz, CD bulabiliriz, figür bulabiliriz, çizgi roman bulabiliriz. Hani çoğu şeyi bulabiliriz Sonic'le alakalı ve bir şeyler bulacağımızı düşünüyorum ama daha önce hiç gitmediğim bir yer. Umarım elimiz boş dönmeyiz diyelim. Sizler videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız başlayalım. Evet, uğradığım ilk yerde bunu buldum. Direkt olarak beni karşıladı. Hani bu zaten her yerde var, bunu saymıyorum ancak adımımı atar atmaz Sonic'le karşılaşmayı beklemiyordum. Arkadaşlar şöyle bir Iron Man figürü buldum. Bu güzel bir şeye benziyor. Eğer Star Wars seviyorsanız şu şekilde Star Wars kılıçları var. Darth Vader'ın şu şekilde bir standı var. Optimus Prime'ın maskesi var arkadaşlar burada. Gezinmeye devam ediyorum. Yani burada dediğim gibi Sonic'le ilgili bir şey olabileceğini düşünüyorum çünkü. Yani 90'lardan kalma bir şey olabilir. Hani en azından 2000'lerden kalma bir şey de olabilir. Hani sonuç olarak 2000'lerin üzerinden de 25 sene geçti. 30 sene olacak neredeyse. Bakmaya devam ediyorum şu anda. Bir oyuncak yeri gördüm. Çekim yapabilirim değil mi? Oha, bunlar çok tatlı lan. Arkadaşlar, Thor'lu anahtarlık. Yani bunu alabilirim.
Hayır.
Evet, cidden bunu alabilirim ha. Bunu alacağım, şöyle bırakayım da. Iron Man de güzel duruyor ha. Bir de daha kaygan böyle. Ben şu Thor'u alıyorum gençler. Arkadaşlar filmler de var. Böyle acaba sevdiğim bir film var mıdır? Bunun filmini buldum. Ancak Blu-ray olduğu için 900 liraymış. İlk üretildiği zamanlar da pahalıymış. Evet gençler, 100 liraya bu Thor'u aldım. Yani hoşuma gitti. Şu sıralar Thor'la ilgili bir sürü şey izliyorum da oğlum kılıçlara bak. Çok fazla araba var. Arkadaşlar Minecraft'taki tavuk var. İlk büyük oyuncak yerini buldum. Hani burada bir sürü oyuncak var. Böyle eski McDonald's oyuncakları mı dersiniz, böyle promosyon oyuncakları mı dersiniz, bir sürü şey var. Çuval çuval getirmişler resmen. Hani bir sürü Mario var, bir sürü Pokemon var, Dragon Ball var. Hani burada Sonic de vardır. Ama ben şu anda göremedim. Hani kameraya yakalandıysa siz videoyu durdurup gösterin. Oğlum Clash of Clans'taki barbar var lan. İlk defa böyle bir şey gördüm. Aa, Eggman. Bu arada bir şey değil mi? Güzel ha. Sağlam. Oğlum bu ne?
Abi ver 50'den birkaç tane alayım.
Clash Royale oyuncakları var lan. Oha, ilk defa böyle bir şey gördüm ha. Burada şöyle bir Tails var.
Aslında hani çok da böyle acayip kötü değil ya. Bakıyorum başka. Oğlum bu kim? Tamam bu şeyde de var. Başka bir mağazada daha görmüştüm de bu kim ya? Allah. En azından burada bir şeyler görebildik. Oğlum Big'in burada ne işi var ya? Bak Shadow yok, Sonic yok, Big var. Bu abla gene burada. O abla peşimizi bırakmıyor zaten. Şu Superman'ler kutulu olduğu için hani buradaki en güzel şey bunlar muhtemelen. Bakıyorum son bir göz gezdiriyorum. Şurada bir Miles var. Ya burada hani şu acayip hoşuma gitti. Hani sağlam en azından. Ve şu şey bunun fiyatı... Abi bu ne kadar? Hepsi 100 mü bunların? Bu? Bunlar 100'er liraymış arkadaşlar. Yani şu şövalye ile Clash Royale şövalyesi ile Eggman. Şurada bir Amy Rose bulduk. Abi bu da o kadar kötü değil ya. Hani cidden kötü değil ve hani burada 50 lira 100 lira falan bunlar. Şurada Metal Sonic de var. Evet, Metal Sonic biraz tipi kaymış ama mesela Amy, Eggman bunlar elde tutulabilir bence. Şöyle iyi bir Super Sonic bulabilirsem alabilirim aslında. Yalnız buradan çıkınca elimi acayip derecede yıkamam lazım. Yani hem buradakiler antika şeyler bazıları hem de hani günde bir sürü kişi dokunuyordur.
İki defa bak. Ben bunu kullanıyorum. Ben uzun zamandır var. Öyle var bir tane. Anker'in. İki defa şarj ediyor. Var ama nerede? İki defa şarj ediyor. Yetiyor bana. Şimdi biz bazen cumadan
3500 liraymış gençler. Şu oyun kısmına birazcık bakalım. Ha, genel olarak PlayStation 4 oynuyor. Oo, Rise of the Tomb Raider var lan.
Powerbank olarak kullanabiliyordun onu.
Benim Tomb Raider sevdamı bilen bilir arkadaşlar. Evet. Bu oyunu oldukça seviyorum yani. Nintendo DS'in hani Sonic şeyi bulabilir miyiz bilmiyorum da bir bakalım. Bunun altında da değil. Gençler şu acayip hoşuma gitti. Hani bu bir oyun mu acaba ya? Olabilir de. Ya kutu tasarımı daha çok hoşuma gitti aslında. Bunun fiyatı ne kadar abi?
200 olur abi onlar. Eski oyuncaktır onlar.
Eski değil mi?
Aha, eski oyuncak.
Eyvallah sağ olasın. Abi Sonic'le ilgili bir şeyin var mı?
Sadece şu var.
He, Knuckles varmış arkadaşlar. Eyvallah sağ olasın. Şu Big orada ne arıyor onu anlamadım. Burada Knuckles'ı bulduk arkadaşlar. Yanında Tralelo Tralala var. Oha.
Arkadaşlar Sonic'i görüyor musunuz? Abi Sonic'e bakın. Bu da Shadow. Abi bu ne? Sanırım bunlar 50 liraymış. Hani böyle Minecraft blokları falan basmışlar. Hani buradan Minecraft bloğu alınabilir. Evet, çok seviyorsanız Minecraft'ı. Bak mesela şu inek. Bu inek falan güzel. Şu bal kabağı güzel. Şu şişko Sonic falan diye ödüm koptu. Daha fazla kamera. Birazdan gittiğim bir standta yabancı turist taklidi yapacağım arkadaşlar. Niye diye sormayın. Yani sırf tepkisini merak ettim yani. Oğlum inşallah gülmem de yapabilirim ya. Dur bakayım. Şu anda yine bayağı büyük bir oyuncak yerine geldim ve bu kitaplardan ben de küçükken vardı. Aa bu ne? Rusça mı lan bu? Rusça herhalde. Bunlar artık üretilmiyor. Bunun bende şey vardı. Kızıltaş madeni için olan versiyonu vardı. Çok kaliteliydi bu kitaplar ya. Ya bir yandan işte ilginç bir hale getiriyor da hani okuyup öğrenmek istiyorsan Rusçayı ne yapacaksın? Yine Star Wars şeyleri. Burada Bale'in Batman'i var. Orada güzel bir Mario var. Oo, sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya bu? Evet, şu anda Sonic'le ilgili gördüğümüz en eski şey olabilir. Ve altı tekerlekli. Altı tekerlekli arkadaşlar, şu şekilde gidebiliyor. Bak bu cidden iyiymiş. Bu şekilde Luigi var. Mario. Abi bu da iyi ha. Hani bayağı sağlam. Ve sanırım orijinal. Bu bayağı güzel bir şey. Sonic'i kaçırmayacağım ya. Bu Sonic'i alıyorum arkadaşlar. Bu da ilginç. Maskesiz Tony Stark ve hani bacağı, kolu falan her yere oynuyor. Thanos var arkadaşlar. Spider-Man'deki bu şekilde Sandman var. Bu bayağı iyiymiş ya. Ve her yeri de oynuyor hani. Reyonda değil de arkadaşlar. Arka tarafta buldum. Evet ama bu da şeymiş. Bu şekilde. Ve sonunda Shadow.
Yani şöyleler var bende.
Abi şu Eggman'e bakın Allah aşkına. Film versiyonuyla oyun versiyonunu karıştırmış gibi duruyor. Enteresan ya cidden. Evet, Super Sonic buldum ama bu şekilde. Şurada da paketli var bir tane minik. Bu da böyle. Ya burada daha çok hani Marvel ve DC figürleri var. Bura birazcık daha bunların işi. Bir Super Sonic daha ama yani ahı gitmiş vahı kalmış. Yani mesela Mario'nun figürleri de çakma herhalde ama en azından renkleri daha canlı, boyutları daha iyi ve sağlamlar. Batman yine aynı şekilde. Hani Sünger Bob'un bile daha iyi oyuncakları var. Gelin bir de Sonic figürlerine bakın yani. Bunun sebebi uzun yıllar Türkiye'ye Sonic figürü gelmemesi olabilir. Yani abi cidden bak, Sonic'i bile zor buluyorken bu Big burada ne arıyor? Çok şaşırtıcı bir şekilde bu Big orijinalmiş ve 2000 yılında üretilmiş. Sonic Adventure oyunundan sonra üretildi muhtemelen. O tekerlekli Sonic'ten sonraki en eski şey bu. Ancak ey mübarekler, siz Big'i nereden buldunuz? Bildiğiniz gibi oyunlarda da Big olup olmadık yerlerde durmadan karşımıza çıkıyor. Ya bunun burada ne işi var falan diyoruz. Şimdi pazara geldim, yine her yerde karşımıza çıkıyor. Gerçekten değişik bir karakter. Bir oyun yeri daha buldum. Burada da Sonic oyunu var mı diye bakıyorum. Hani genel olarak çoğu PlayStation oyunları. Hani böyle Nintendo oyunu olsa ya da en azından bir PlayStation 1-2 oyunu olsa çok daha koleksiyonluk olurmuş. Bakıyorum hala da. Aslında PlayStation 3'te bir sürü Sonic oyunu var da. Yani burada Sonic'le alakalı hiçbir şey bulamadım, oyun yok. Evet gençler, gezimizi tamamladık. Aldığımız şeylere bir bakalım. Yani Thor en çok beğendiğim şey oldu. Bunu epey beğendim. Bunu çantama asacağım. Onun dışında şu Sonic tam olarak aradığım gibi bir şeydi. Hani bunu baktım 1993'te McDonald's'ın ürettiği Sonic oyuncaklarından birisiymiş. Hani Türkiye'de bundan başka var mı hiç bilmiyorum. Hani varsa bile bir elin parmaklarını geçmez sayısı. Ve kolu şu şekilde oynuyormuş. Hani mesela kolunu şöyle yapıp şöyle de gönderebiliyoruz. Düşme sakın. Tekerlekli olması inanılmaz bir şey ya cidden. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir Bitcoin aldık. Bu da bence yani güzel duruyor. Onun dışında şöyle iki tane antika para aldım. Yani bunlar gerçek mi bilmiyorum. Gerçek olduklarını düşünmüyorum ama bu Büyük İskender'in parasıymış. Yani gerçek olduğunu düşünmüyorum ancak yine de böyle şeyler hoşuma gidiyor.